Selam arkadaşlar. Burada bu sunucuda daha önceden bir İlk Çağ Yunan felsefe serisi yapalım demiştik. Yani başlangıçtan alalım, Thales'ten alalım. İşte İsa'ya kadar da 4. 5. yüzyıla kadar okulların kapatılmasına kadar olan süreyi böyle düşünür düşünür kronolojik sırayla birbirleriyle ilişkileri içerisinde tabii işleye işleye bir etkinlikler, sunumlar, toplantılar, artık ne ad verirseniz. Bunlardan birkaç tanesini yaptık ama devamı gelmedi. Ya katılım olmadı ya denk gelmedi, bir şekilde problemler çıktı. Daha sonra bunun devamını isteyen de oldu, umursamayan da oldu. Öyle kaldı gitti. Şimdi benim de düşüncem, böyle birilerini beklemektense ben bu kayıtları yapayım yeni baştan. Arşive atayım, orada dursun. Belki birileri dinler, eder, bir şeyler yapar. Kaynaklarım Ahmet Arslan, İlk Çağ Felsefe Tarihi 5 cilt. Ondan çok yararlandım. Profesör Hasan Aydın, Samsun'dan. Sınırlı olarak da Ahmet Hoca, Ahmet Cevizci. Bu kaynaklardan Ahmet Arslan'ın belirlediği sıra içerisinde, kronolojik sıra içerisinde ilerleyeceğim. Sanıyorum haftada bir isim, yani haftada Nietzsche okumalarımın dışında haftada bir defa da bunu gerçekleştireceğim. Bunlar biraz daha uzun olur mu? Yarım saati geçer mi? Emin değilim, bilmiyorum. Etkinlik sırasında geçmiyordu. Kısa tutuyorduk bir hayli. Peki o zaman bu ilk görüşmemizin konusu felsefe niçin eski Yunan'da başladı olsun. Çünkü hep bu sorulur. Yani felsefeyi eski Yunan'da başlatırlar ve bu ondan çok daha eski olduğu bilinen bir takım kadim uygarlıklara haksızlık değil midir? İşte Babil, Sümer, Hint, Çin, Mısır. Bunlarda bilgi yok muydu? Bunlarda felsefe, düşünce, Sümer'in astronomisi çok gelişmişti. Bunu cevaplamaya çalışalım. Bu sorgulanırken sık sık belirttik. Bu kadim medeniyetlere bir haksızlık yapıldığı öne sürülür. Buna gerekçe olarak da Yunan der bizzat kendisi Bunlardan yararlanmıştır. Bilgiyi bunlardan almıştır. İşte mesela Thales, Pitagoras, biz onu Pisagor diye biliyoruz. Geometriyi Mısır'dan getirmiştir. Yine mesela Thales, şayet Sümer, Babil astronomi gözlemlerini bilmeseydi, o milattan önce 585'te günü gününe öngörebildiği güneş tutulması, bunu yapamazdı. Yani çok açıktır ki yine işte ruh göçü fikri. Kaynaklarda Mısır yazar ama Hint'ten geldiği açıktır onun da. Çok açıktır ki Yunan'ın bizzat kendisi bu kadim medeniyetlere borçludur. Durum buyken felsefeyi neden Yunan'da başlatırsınız? Doğru bir sorudur bu. Bu soruyu karşılamanın bir yolu şudur. Denilebilir ki o günde ve hatta bugün de felsefesi olan medeniyetler yahut toplumlar olabileceği gibi felsefesi olmayan medeniyetler yahut toplumlar da olabilir. Örneğin günümüz Amerikan toplumunun bir felsefesi var mıdır? Belki birileri var diyebilir. Hollywood rüyası, vahşi kapitalizm, rekabet. Yok hayır, bunlar felsefeden kastettiğimiz şeyler değil. Ama bu basit bir karşılayış olabilir. Yani Sümer felsefesi olmayan bir medeniyetti. Oysa Yunan felsefesi olan bir medeniyetti cevabı yeterince açıklayıcı bir cevap değil. Bunu anlamlı bir şekilde cevaplayabilmek için felsefe dediğimiz bu şeyin diğer insani faaliyetlerden ayrı bir tarihi ve ayrı bir oluşu olup olmadığını açıklamamız gerekir. Bunu nasıl yapacağız? Sosyolojinin, daha doğrusu modern sosyolojinin kurucusu Durkheim kabul edilir. Bana göre İbn Haldun'dur da. Modern sosyolojinin, yani sosyolojiyi İbn Haldun kurdu ama işte o bilimsel yöntem, modern sosyoloji, Durkheim filan derler, tartışılır. Durkheim'in bir yöntemi var. O der ki toplumsal olayları açıklamak istiyorsanız yine başka toplumsal olaylara başvurmak zorundasınız. Yani bir toplumsal olayı yine başka bir toplumsal olayla açıklamanız mümkündür der. Şimdi bu aynı yöntemi felsefe üzerinden genelleştirmek de mümkün. Denilebilir ki bir felsefi düşünceyi, bir öğretiyi, bir felsefi sistemi yine bir başka felsefi düşünceyle, öğretiyle, sistemle ancak açıklamak mümkün olabilir.
Öyle değil mi? O zaman bu bizi şimdi nereye getirir? Bu bizi felsefeyi, gerçi bu soruyu az önce de sormuştuk ama şimdi biraz daha spesifik, biraz daha sınırları belirli bir hale getirdik. Felsefi uğraşı nasıl ayırt edeceğiz? Onun neliği üstüne bir soru yöneltmekteyiz bu defa. Daha net, daha belirgin. Onun ayrı bir tarihi ve varoluş sorusundan buraya getirdik soruyu. Bu karşı görüş faslını bitirmeden önce isterseniz bir parantez açalım bir de. Bana göre daha önemsiz olmakla birlikte yaygın başka bir takım karşı görüşler de var ki onlar da aslında bizi yine bu sorunun cevabına getirecekler. Felsefenin kökeninin işte Mısır'a, Babil'e, hatta Yahudi ulusuna kadar dayanmakta olduğu görüşü yaygındır. Özellikle işte yeni Pitagorasçılardan Numenius, ne bir Yahudi filozof var Filon. Bunlar dile getirmişlerdir bu görüşü. Hatta Filon demiştir ki bu Platon, Platon diyorsunuz ya, bu adam Yunanca konuşan Musa demiştir. Yine ilk Hristiyan kilise babalarından diyelim. İşte Clemens, Eusebius, bunlar da benzer şekilde düşünmüşlerdir. Felsefe ile Hristiyanlığın bir ve aynı şey olduğunu, benzer amaçlar güttüklerini, bunda ısrar etmişlerdir. Keza Yunan teolojisi ile Doğu teolojisi arasında kimi benzerlikler kurmak mümkündür, biraz zorlamayla da olsa. Bu benzerliklerden hareketle üçüncü bir görüş, felsefenin kökeninin Hint, Çin, hatta Sümer'e kadar getirilebileceğini ileri sürer. Bunları da cevaplamak için şu az önce sorduğumuz sorunun cevabına bence geçelim. Önce bir tanımla başlayalım. Felsefenin neliği üzerine yaygın bir tanım. Felsefe kendisini akla dayanan nedenlerle, akıl. Akıl. Ya buradaki akıldan anlamanız gereken şey mantık, matematik değil. Her türden tarihsel birikim, deneyim, bunların hepsi akıldır. Sahip olduğumuz tüm o birikim, tüm o donanım, hepsi akla girer. Akla dayanan nedenlerle, gerekçelerle diyelim, meşrulaştırmaya çalışan A. Bireysel, B. Eleştirel, sorgulayıcı ve eleştirel, C. Refleksif, D bütüncül. Çünkü bir sistem oluşturur. D, E neyse artık tutarlı, geçerli. Bir düşünme faaliyetidir. Yapıp yapabileceğimiz en genel geçer tanım bu olur arkadaşlar. Şimdi peki bu tanım bize neyi veriyor? Yani bu tanımdan hareketle biz madem felsefe budur, o halde bir filozofun yahut felsefenin dinle, mitolojiyle, efendim içinde yaşadığı toplumun işte gelenek, görenek, ahlaklı sistemiyle filan hiçbir ilişkisi yok mudur demektir bu? Hayır, tabii ki değil. Filozoflar insandırlar, düşünürler. İçinde yaşadıkları toplumla etkileşim içerisinde. Tabii ki o değil söylemek istediğimiz. Ama filozof düşünür, bu yukarıda verdiğimiz tanıma uygun olarak toplumun kendisine sunduğu o dünya görüşünü, buna gelenek, görenek deyin, buna din deyin, buna siyaset deyin, hiç fark etmez. O tasavvuru, mesela bir düşünür için o yarı mitolojik dinsel tasavvur. Ne yapar? Kendi özel, kişisel bilgisiyle, kendi deneyimiyle, kendi sezgisiyle, kendi birikim ve donanımıyla, kendi düşüncesiyle eleştirir, onu eleştirir, onu aşar ve onun yerine bütünlüğü olan tutarlı yeni bir sistem geliştirir. Akılsal yeni bir tasarım ortaya koyar. Şimdi farkı buradan koyuyoruz. Sözünü ettiğimiz bu çaba Yunan dışında önceki kadim uygarlıklarda rastlamadığımız bir çabadır. Bir örneği yoktur bunun. Hint'te, Hint biraz belki tartışmalı diyor Ahmet Hoca, Ahmet Arslan Hoca. Ama işte Mısır'da, Sümer'de bunun bir örneği olmadığını görüyoruz. Bu çaba sadece Yunan'da var. Tekrar edelim mi? O mitolojik dinsel tasavvuru onu alır. Almaması mümkün değil. Niye? Çünkü insan sosyal bir varoluş o da. Bir boşluğun içine doğmaz, bir kültürün, bir birikimin içine doğar. Ama ne yapar? Kendi özel bilgisi, deneyimi, sezgisi, sorgulayışı, bütün bunlarla onu aşar ve onu aşmakla da kalmaz. Onun yerine bütünlüklü, sistemli, tutarlı yeni bir akılsal yapı geliştirir. Onu yerine koymak üzere. Bu önemli bir fark.
Oysa doğuda sözünü ettikleri o kadim uygarlıklarda bilen insanlar vardır tabii. Ama onlar nedirler? Tanrısal sırların sahibi rahiplerdir onlar. Bakın burada tanrısal sırların sahibi rahip olmak, keramet sahibi olmak yahut büyücü olmak, şaman olmak. Filozoftan çok farklı bir şey bu. Filozof bildiğimiz insan. Kullandığı araçlar belli. Deneyimi, bilgisi, birikimi, sezgisi, aklı. Tanrı'yla özel bir iletişime girmiş değil, kendinden, kerameti kendinden menkul bir takım. Değil mi? Bu çok birbirinden çok farklı iki insan tipi bu. Ve nitekim Nietzsche, başka milletlerin peygamberleri varken Yunanlıların bilgeleri vardır der. Buradaki bilgelerden kasıt düşünürler. Düşünürler, peygamberler değil, öyle mucizevi şahsiyetler değiller. Yunan düşünürü sadece kendi gücüyle, aklıyla, kişisel deneyimiyle, düşüncesiyle, düşünmesiyle kendisini ortaya koyan, ileri süren bir kişidir. Doğa üstüne hiç başvurmaz. İhtiyaç duymaz yahut onu kullanmaz. Yunanların bu yeni insan tipi tarihte karşılaştığımız yeni bir insan tipidir. İşte milattan önce bunu biz Thales'le başlatıyoruz. 625 doğumu milattan önce. Bu artık yeni bir adam. Bu artık yeni bir kavrayış, algılayış. Başka bir şey bu. Evet, daha öncesinde de bilgi var. Daha öncesinde de yorum var. Ama bakın bu çok farklı. Kısaca herhalde bunu cevaplayabilmiş olduk. Şüphesiz bu tür toplumsal bir olayın tespit edilebilmiş ve edilememiş çok sayıda nedeni olur. Yani hiçbir şekilde bunun nedeni şudur, budur, 3 tanedir, 5 tanedir. Kimse böyle bir cüret göstermez ama biz hani kısaca bunun neden Yunan'da gerçekleştiğine dair en çok dile getirilen, en yaygın, en belirgin birkaç nedeni şimdi sıralayalım isterseniz. Bunlardan bir tanesi coğrafi nedenler. Bizzat coğrafyadan bahsedeceğiz. Yunanistan coğrafyası biliyorsunuz bugün de denizlerle çevrili, dağlık bir ülke. Bu askeri yönde kendilerine önemli tarih boyunca avantajlar sağlamış. İyi korunmuşlar, iyi sakınmışlar düşman ordularından ama doğal olarak bunun bir dezavantajı da olmuş. Ekilebilecek tarım arazileri çok az.
Anakara üzerindeki halkı, nüfusu beslemek bir problem. Buna bir çözüm olarak Yunanlılar Akdeniz'in batısından ta Karadeniz'e kadar devasa bir alanı yüzlerce koloniyle donatmışlar. Koloni adını verdiğimiz işte yerleşim birimleri gibi düşünün bunları. Ve denizcilik ve ticaret dolayısıyla almış başını gitmiş. Çok gelişmiş. Bu ikisine abandıkları, daha doğrusu ellerinde bu ikisinden başka bir şey olmadığı için bu alanlarda bir hayli gelişmişler. Şimdi ticaret, toplumlar arasında ticaret çok kıymetli bir şeydir. Bir söz vardır. Ticaret olan yere savaş girmez. Öyle bir şeydi, şimdi tam hatırlayamadım. Başka kültürlerle bu denli yoğun alışveriş, ister istemez bu alışverişin konusunu sadece mallar olmaktan, ürünler olmaktan çıkarır. Zaman içinde kültürler, fikirler, inançlar, düşünceler bunlar da gidip gelmeye başlar. Toplumlar arasında. Dolaşmaya, seyahat etmeye başlar. Ve bu toplumu dinamik hale getirir. Esnek hale getirir. Daha yeni olana açık, daha sorgulayıcı, daha liberal bir yapıya büründürür. Ve bunun ilk örneklerini yine M.Ö. 6. yüzyılda Xenophanes isimli Elea Okulu'nun kurucusu sayılır. Aslında Parmenides en önemli ismidir o okulun. Geleceğiz ilerleyen programlarımızda. Onun elimize geçmiş, ondan aktarılmış ifadelerinde görmekteyiz. Mesela der ki Xenophanes, Tanrı ile ilgili konuşurken, eğer de öküzlerin elleri olsaydı ve resim yapabilseler de eğer, tanrılarını öküz olarak resmederlerdi, çizerlerdi. Bakın Tanrı fikrinin göreceliği. Bildiğiniz antropomorfizm, bizim tanrılarımızın insan biçimciliği. Bunu vurguluyor adam. Her kültür tanrısını kendi deneyimine, kendi görgüsüne, kendi bilgisine uygun olarak tasarlar ve resmeder diyor. Günümüzden 2600 yıl önce, 21. yüzyılda hala bugün bu kavrayışa sahip olamamış yığınlar var. İşte bu yoğun ticaretin, bu yoğun kültürlerin, fikirlerin, inançların, değerlerin seyahatinin, dolaşımının etkilerinden bir tanesi Xenophanes'te görüyoruz. Yine der ki Trakyalıların tanrıları uzun boylu ve sarışınken Etiyopyalıların tanrıları kara ve basık burunludur der. İlginçtir mesela. Coğrafi etkenleri bu şekilde Tamamlayalım. İkinci bir neden grubu olarak siyasetten bahsedelim. Yunan siyasetinden. İlginçtir gerçekten Yunan'ın siyasi yapısı. Yunanlar pragmatik bir toplum. Fenikelilerden yazıyı almışlar. Mısır'dan bildiğimiz papirüsü almışlar. Lidyalılardan da parayı almışlar. Alabildiklerini almışlar. Bu yoğun kolonileşme, az önce bahsettiğimiz ve artan ticaret, yeni bir toplumsal sınıfın oluşumuna zemin hazırlamış. Burjuvazi, ne işi var demeyin. Evet, mesela seramik. Çok önemli. Evet, böyle bir sınıf var. Burjuvazi sınıfı doğmuş Yunan'da. Şimdi bu olunca hep olan şey olmuş. Bu burjuvazi aşağı tabakadan halkla, avamla ittifak kurarak aristokratlara karşı çıkmış. Yüzyıllar sonra Avrupa'da olacak olan şeyin bir benzeri. Sürecin sonunda krallıklar yıkılmış. Çok sancılı. O kadar hızlı gerçekleşmiş ki değişim orada. İşte 100-150 yıl gibi bir kısa sürede 4-5 farklı yönetim sistemi denemiş insanlar. Bunların içinde bir tanesi Yunanlılara özgü. Tiranlık. Tiran, krallık yıkılınca normal şartlarda hiç aristokrat değil çünkü. Orayı hak etmeyen birisinin başa geçmesi hali. Şimdi yasal olmayan yollarla iktidara gelince tiran, kendi meşruiyetini sağlamak için bu tiranlar refaha, sanata, felsefeye özel bir önem göstermişler. Hamilik geleneğini bahsediyor. Mesela bizim İslam dünyasında da hamilik çok yaygındır. İşte kral filozofun hamisidir. Onu destekler, onu finanse eder. Bu önemli bir etki Yunan'da felsefenin kök salıp yeşermesini, yerleşmesini sağlayan. Bunun başka bir de Yunan'ın yine siyasi yapısı farklı. Mesela polis diyorlar, site devletleri. Her bir sitenin kendi tiranı oluyor. Merkeziyetçilik yok. Bunun bir avantajı var. Ne?
Bulunduğu sitenin tiranıyla bir filozofun başı derde girerse eğer, yapması gereken şey belli. Oradan taşınmak. Ki nitekim Pitagoras Samos'ta doğmuş. Samoslu, bu bizim kıyımızda bir ada var ya. Ama oranın tiranıyla başı derde girince o taşınmış. İtalya, Sicilya. Yine Anaksagoras Atina'da hakkında bir soruşturma açılınca toplamış bavulunu bizim Lapseki'ye. Çok var bunun örneği. Bu filozoflara bir özgürlük, bir alan yaratmış bu yapı, bu kolaylık. Bir başka fark yine siyasete bağlayabileceğimiz, birbiriyle sürekli mücadele halinde sosyal sınıflar olunca bu ister istemez düşünürlere de yansımış. Sosyal sınıflar sırtlarını bu düşünürlere dayamışlar daha doğrusu. Mesela Heraklitos, Pitagoras, Platon gibi isimler aristokratlardan yana tavır almışlar, tutum geliştirmişler, saf tutmuşlar. İşte Empedokles, Demokritos, Protagoras gibi isimler. Bunlar daha çok demokrasi taraftarı diye bilinir. Daha aşağı tabakalardan yana saf tutmuşlar. <coughs> Bir gruptan daha bahsedelim izniniz olursa. Daha çok olmadı. Kısa tutuyoruz. <coughs> Dini etkenler diyelim. <coughs> Yunan dini. Şimdi bu Yunan elit dininin kaynağını Homeros destanlarına dayandırırlar. Peki bu ne demektir? Bu dinin böyle göklerden inmiş bir kitabı, o kitabın buyurduğu bir sistem yoktur. Dogmaları yoktur. Yani bu dinin herkes tarafından uyulması zorunlu olan ve uyulmadığı takdirde işte belki bir takım cezai yaptırımları olabilecek veya olmasa bile insanların dışlanmasına sebebiyet verebilecek işte ibadet şartları yoktur. İnanç unsurları yoktur. Peki din yok muydu Yunan'da? Vardı. Ama mesela dini törenlerini ele alalım. Bunlar sunağın etrafında dini törenler yaparlar.
Bu törenlerin yöneticileri bir rahipler takımı var. Hierus deniyor bu rahiplere. Ama bu rahipler seçilmiş devlet memurları. Yani mesela Hristiyanlardaki gibi kilisenin kudretini düşünün. Devlet içinde bir devlettir kilise. Devletleri yıkar, yeniden kurar filan. Bunlar öyle değiller. Bunlar devletin memurları. Hiçbir yaptırım güçleri yok. İşte belirlenmiş ayin günlerinde sunağın etrafına toplanıp görevlerini, işlerini yapıyorlar sadece. Şimdi bu dinin dogmaları, şartları, dayatmaları olmayınca düşünür, genel kolektif görüşe itiraz etmek ihtiyacı hissettiği zaman veya onu eleştirmek, hatta onu kendince geliştirip değiştirmek. Bakın mesela örneğin o ilk dönem doğa filozoflarını ele alın. Hiçbir tanesi yoktur ki bu tanrılarla alay etmesin. Hiçbirinin başı derde girmemiştir bu yüzden. Diyeceksiniz Sokrat idam edildi. Ha, o başka. Onu daha sonra konuşacağız. Bu ihtiyacı hissettiği zaman düşünür. Dini temelli bir dirençle karşılaşmamıştır. Bu ona onu sağlar. Bu özgürlüğü sağlar. Dinin bu özelliği. Yunan dininin ne diyelim bir kitabının, dogmalarının olmayışı, düşünürün bu dinin tasarımlarıyla ilgili eleştirilerini, geliştirmelerini, değiştirme arzusunu ortaya koymasında kendisine bir ifade özgürlüğü sağlar, bir alan sağlar, bir çıkış sağlar. Hatta ve hatta denilebilir ki Yunan dininin bilakis aksi yönde felsefenin ortaya çıkmasını kolaylaştırıcı, bir takım yaygınlaştırıcı, kalıcı hale getirici bir takım etkileri de olmuştur hatta. Bilakis tam aksine, tam zıttına. Ya bırakın ona engel olmasını, onun işine bile yaramıştır. Bunu anlamak için Yunan dininde insanla tanrılar arasındaki ilişkiye bir göz atmamız gerekir. O dini biraz tanımamız gerekir. Şimdi Homeros'ta tanrılar bilirsiniz insan biçimlidirler. Tek farkları vardır tanrıların insanlardan, ölümsüzdürler, o kadar. Onlar da bizim gibi elleri, ayakları, gözleri, burunları olur. Tek farkları ölümsüz oluşlarıdır. Biz onlara benzemeyiz. Onlar bize benzer bakın. Yani bu insan onuruna, insan kabiliyetine atfedilmiş önemin bir göstergesidir Yunan'da.
Yine bu tanrılar insanlara emretmezler. Tavsiyelerde bulunurlar. Yol gösterirler. Öyle höt zöt bir ilişki yoktur aramızda bizim tanrılarla Yunan'da. Yani insanlar tanrıların kulları yahut onun oyuncakları değildirler. Onunla yahut onlarla eşit mevkide bulunan yaratıklardır. Tek farkları, tek zaafları ölümlülüktür. Hatta kimi hikayelerde insanlar, mesela Diomedes, Tanrı Afrodit'i yaralamıştır. Aşil kovalamıştır filan. İnsanın kendine olan özgüveninin ifadesidir, göstergesidir yine bu da tanrılar karşısında. Yine bu dinde işte büyüye, mucizeye yer yoktur. Yoktur böyle şeyler Yunan dininde. Büyü, mucize. Tanrılar da tıpkı insanlar gibi aynı kadere mahkumdurlar. Moira derler bu kadere. Daha sonra bu Moira doğa yasası fikrine evrilecek Yunan'da. Yani doğa yasasına tıpkı insanlar gibi tanrılar da mahkumdur. Tanrılarla aramızdaki bu eşitlikçi ilişki ilginçtir gerçekten Yunan'da. Peki o zaman bugünlük bitirelim. Yarım saati doldurduk. Kısaca anlatmak istediklerimizi de anlattık. Felsefenin niçin eski Yunan'da başladığı sorusunu önce felsefenin niliği üzerinden cevaplamaya çalıştık. Bunu yaparken diğer kadim uygarlıklara bir haksızlık yapılıp yapılmadığı noktasında bir açıklamada bulunduk. Ardından felsefenin özel olarak, tamam anladık, Yunan'da başladı ama buna etki etmiş sebepler neler olabilir üzerine şöyle kapsamlı olmayan kaba bir açıklamaya gittik. Coğrafi nedenlerden, etkenlerden bahsettik. Dini etkenlerden bahsettik. Ve siyasi etkenlerden bahsettik. Herhalde genel bir fikir oluştu kafanızda. Teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere haftaya.